Merhabalar arkadaşlar, ben Murat. Bu çalışmamızda kenetleyici devreler nedir, nasıl çalışır, işte onları öğreneceğiz. Birkaç tane de MATLAB uygulamasını gerçekleştireceğiz. Kenetleyici devreler arkadaşlar, yapıları itibariyle girişinde AC sinyalleri çıkışta offset yaparak DC eksende yukarı veya aşağı taşıyabilen devrelerdir daha doğrusu. İşte RC direnç, RC kondansatörün dolmasıyla, dolup boşalmasıyla gerilimi üzerine tutan bir devre sayesinde, yani kondansatörün gerilimi üzerinde tutması prensibine dayanarak geliştirilmiş, kullanılan devrelerdir. Yani haberleşme devrelerinde daha çok karşımıza çıkıyor. İşte biyomedikal uygulamalarda falan karşımıza çıkabiliyor. Şimdi burada baktığımız zaman sorumuzda, ya bunu ben şimdi soruyu okuyacağım. Ondan sonra burada kondansatörün dolması, boşalması üzerinde gerilim nasıl tutuyor, onlardan bahsedeceğiz ve MATLAB uygulamalarını gerçekleştireceğiz. Şimdi ideal diyotların sorumuza gelirsek, ideal diyotların kullanıldığı aşağıdaki devrelerin girişlerine tepeden tepeye genlik değeri 20 volt. Yani bakın genlik değeri 10, 10, tepeden tepeye 20 volt. Frekansı 10 kHz olan bir kare dalga sinyali uygulanmış. Bu devreler TO deşarj RC T bölü 2 olduğu bilinmekte. Buna göre her devrenin çıkış gerilim dalga şekillerini çizerek değerlerini şekil üzerinde gösteriniz. Gördüğümüz gibi arkadaşlar kondansatör, direnç, diyot, burada da bir gerilim kaynağı var. Bu gerilim kaynağı offset'i değiştirebilmek için kullanılan bir gerilim kaynağı. Girişten bu şekilde bir kare dalga uygulanmış ve çıkışta nasıl bir dalga elde edeceğiz onu göreceğiz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şuraya almışım ben devreyi. Ben ilk başta devreye 10 volt vereceğim. Yani buradan artı eksi 10 volt vererek burada devrede kondansatörün dolmasını sağlayacağım. Sonra eksi 10 volt vererek çıkışta o gerilimi kullanacağım. Gelelim bakalım arkadaşlar. Diyot bildiğimiz üzere pozitif polarma altında akımı iletebilen bir devre elemanı. Şöyle karakteristiğini çizersek VD genliği, şurada ID. Diyotun arkadaşlar burada anodu, katodu, şurası anodu, burası katodu. Artı eksi VD genliği olduğunda üzerinden şu şekilde ID akımını akıtıyor. Tamam. Yani ben pozitif polarma olduğunda şuradan ID akımı akacak. Ters polarma olduğunda da bu şekilde üzerine gerilim olacak ama akım olmayacak. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Burası anot ucumuz.
Burası ise katot ucumuz. Şimdi bakıyorum, böyle bir çevre alalım bakalım. Daha doğrusu şu noktadaki genlik 4 volt. Hiç akımın akmadığı anda buradaki genlik, kondansatör üzerindeki genlik de 0 olduğunu düşünürsek başlangıç noktasını, buradaki genlik 10, buradaki genlik de 10 volt olur değil mi? Şimdi burada 10 volt varsa katotta da 4 volt. Ne oluyor? Artı eksi VD aradaki pozitif genlik ne? 6 volt. Dolayısıyla şu 6 volt olamayacağına göre ne yapacak? Direkt diyot iletime girecek ve üzerinde gerilim 0 olacak. Yani şöyle bir çevre alırsam ben arkadaşlar. Şöyle bir çevre aldım. Şurada artı eksi VC diyeyim. VC kondansatörün üzerindeki genlik. Çevre alıyorum. Gerilim arkadaşlar, gerilim kaynağının eksi ucundan girdiği için eksi 10 volt. Ondan sonra artı VC ucumuz kondansatör ucu. Sonra artı VD genliğimiz. Çünkü neden? Burası artı eksi. Sonra artı 4 volt. Bu da gerilimlerin düşümünü toplamı eşit sıfıra eşit olduğu için, yani gerilim düşümlerinin toplamı sıfıra eşittir kapalı çevrim boyunca. Burada VD genliğimiz arkadaşlar ideal diyot olduğu için 0. VC arkadaşlar buradan ne çıkıyor? Burası eksi 6. VC'miz arkadaşlar buradan 6 volt oluyor. Yani biz burada 10 volt uyguladığımız anda kondansatör üzerindeki genlik şu şekilde. Bunu biraz daha aşağı çizeyim. Şuraya çizeyim. Kondansatör üzerindeki genlik arkadaşlar VC genliği 6 volta kadar çıkıyor şu şekilde. Peki arkadaşlar bu ne kadar sürede çıkıyor? Yani bunun şuradaki tau RC dediğimiz şey nedir? Burada bir zaman sabiti, şu tau dediğimiz zaman sabiti nedir? Şimdi burada diyotun üzerindeki, yani akımın aktığı yolda kondansatörün akımı aslında akım yolu üzerindeki karşılaşılan dirençlerin toplamı. Şimdi burası kısa devre oluyor değil mi? Kondansatör, diyot elemanı ideal diyot kısa devre olduğunda, yani iletime girdiğinde üzerindeki direnç sıfırdır. Dolayısıyla buradaki direnç sıfırsa buradaki kondansatör arkadaşlar, yani karşılaşılabilecek R average direnci, şuradaki average direnci olacak. O da işte R A ve R average çarpı C olmuş olacak. Yani kondansatör arkadaşlar şarjı bu şekilde R average çarpı C olmuş olacak. Yani bu da R average'de yaklaşık olarak 0 olsa 0 saniyede dolacak. Yani biz burada gerilimi verdiğimiz anda kondansatör arkadaşlar dolmuş olacak. Peki çıkışta ne olacak? Çıkış arkadaşlar çok enteresan. Burada artı eksi V output gerilimi var. Bu noktada geldiğimiz bakıyorum. Şurada 10 volt yazmışım ama şöyle diyotun iletimde olduğu durumda O sadece varsayımdı. Akım akıyor. Kondansatör dolmaya başlıyor. Şimdi buradan akım akarken buradaki noktadaki genlik ne olacak? Diyot kısa devre. Şu noktada 4 volt varsa bu noktada da 4 volt var. Değil mi? Bakıyorum ve output'ta da 4 volt olur o zaman, değil mi? Yani şöyle bir çevre alırsam eksi V output gerilim bakın eksiden giriyor. Artı VD artı 4 volt eşittir 0. VD genliği 0 olduğuna göre V output arkadaşlar şöyle V output eşittir 4 volt olacaktır. Yani diyotumuz arkadaşlar iletimdeyken çıkıştan alabileceğimiz genlik V output 4 volt olacak. Peki çıkış negatife döndü, giriş negatife döndüğünde o zaman ne olacak? Gelin bunun için devremizi tekrardan çizelim. Şurada kondansatörümüz var. Burada diyotumuz var. Burada gerilim kaynağımız var. Sonra şurası eksi artı 10 volt. Şurası bakın artı eksi 6 volt burada gerilim üzerinde vardı. Sonra burada da direncimiz var. Sonra şuradan da artı eksi V output'u alıyoruz. Şimdi bu noktada arkadaşlar artık kondansatör üzerinde 6 volt var. Ve burada da 10 volt var. Şu iki uçta toplam 16 volt var. Yani burada baktığım zaman yani eksi 16 volt şu noktada var. Görülüyor. Anotta. Katotta burada ise 4 volt var. Çünkü neden? Gerilim kaynağının, şuradaki gerilim kaynağının ucundaki gerilim 4 volt. Şimdi burası 4 volt, burası eksi 16 volt. Buradan buraya tam ters yönde. Yani şurası bakın 4 volt. Tamam mı? Şurası pardon. Şurası 4 volt. Burası eksi 16 volt. Buradan buraya akım akamayacağı için bu noktada şu devremizde gerilim ters döndüğünde diyot üzerindeki genlik yani diyot iletime giremez. Dolayısıyla diyot iletime giremeyeceği için diyot arkadaşlar açık devre olacak. Şimdi orayı ben silmek istiyorum ama silemedim. Heh. Diyot arkadaşlar açık devre olacak. Yani şurası arkadaşlar açık devre olacak. Diyot ters polarlanmayacak. Çünkü burada eksi 16 volt var. Burada 4 volt var. Tamam. Şimdi çıkışta ne olacakmış o zaman? Bakın burada eksi 16 volt var dedik. Çıkışta gördüğünüz gibi şöyle bir çevre alırsak işte eksi V output, ondan sonra eksi 6 volt eksi 10 volt eşittir 0. V output arkadaşlar eşittir eksi 16 volt olacaktır. Yani bizim çıkışımız arkadaşlar Pozitif alternansta burada gördüğümüz gibi 4 volt, negatif alternansta da eksi 16 volt olacak. Peki bu kondansatörün arkadaşlar deşarj olurken deşarj süresi ne kadar olacak? Bakıyorum, tau deşarj eşittir. Kondansatörün karşılaştığı yol üzerindeki dirençler R sadece ve kondansatörün değeri C. Tau deşarj süresi de R çarpı C'ymiş yani. Gördüğünüz gibi şöyle çıkış sinyalini ben buradan çizeyim. Şunları biraz daha aşağı alayım. Bir saniye. Şunları biraz daha aşağı alayım. Tamam. Şurada gerilim kaynağı, yani ekseni. Buradası V output. Şimdi gerilim kaynağı pozitif gerilim uygulandığında çıkışta 4 voltluk bir genlik oluşuyor dedik. Bu alanda. Tamam mı? Yani şimdi tabii şöyle bir şey var. İlk başta doldu, şak diye doldu, tamam mı? Hani 4 voltla doldu. Ondan sonra gerilim kaynağının değeri tersine döndü. Eksi 16 volt, eksi 10 volt oldu. Bir burada 10 volt var. Burada bir de 6 volt var. Toplam eksi 16 voltluk bir negatifte genlik olur arkadaşlar. Şöyle. Ve bu kendini sürekli tekrar eder. Kondansatörün arkadaşlar bakın bizim frekansımız 10 kHz'di değil mi? 10 kHz'lik bir sinyalimiz var. Bu 10 kHz'lik bir sinyal işte 1 bölü 10.000 arkadaşlar 10 milisaniye değil mi? Pardon, özür dilerim. 1 10 milisaniye değil, 10 mikrosaniye yapar. Mikrosaniye. Yani şuradaki periyodumuz arkadaşlar 10 mikrosaniyeymiş. Oradan değil, pardon, şuradan şurası 10 mikrosaniyeymiş, şuradan şurası. Bir tanesi 5 mikrosaniye. Bizim kondansatörümüz arkadaşlar 5 mikrosaniyede boşalmaması lazım. Yani şurada doluyor ya, doldu, tamam mı? Şurada boşalmaya geçtiğinde bu tau deşarj süresi minimum 5 tau deşarj süresi kadar olması lazım ki kondansatör üzerindeki genlik arkadaşlar sabit kalsın. Yani onu şöyle bir çizeyim.
Şimdi buraya kadar kondansatör, onu da şu aşağıda çizersem daha güzel olacak. Pozitif bir gerilim verdiğim zaman kondansatör üzerindeki genlik 6 volt oldu. Şak diye doldu. Devam ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz. Bu noktada artık kondansatör üzerindeki genlik boşalmaya başladı. Tam tersi yönde akım iletme, yani şuradan akım iletmeye başladı. Ve bu arkadaşlar çok geç boşalmasını istiyoruz. Ki üzerindeki genlik hep 6 volt olsun. Yani bizim buradaki süremiz ne kadardı? 5 mikrosaniye. Bu sürenin biz işte atıyorum 5 saniye olsun ki üzerine hiç boşalmasın. Ona göre arkadaşlar burada biz direnç elemanı falan seçmemiz gerekiyor. Yani buranın işte 5 RC büyük eşit T bölü 2 dediğimiz bizim T'miz arkadaşlar 10 mikrosaniyeydi. Yarısı 5 mikrosaniye. Dolayısıyla şu boşalma süresinin, tamam mı? Şurada her bir şey için, periyot için ama her bir periyotta 5 RC boşalacak. 5 RC boşalacak. Her pozitif sinyalde de tekrar dolacak bu kondansatör. Yani sürekli kendini tekrar eden bir şey. Periyodik olduğu için. Şimdi başka kalem olunca göremedim. Şimdi gördüğünüz gibi bu şartı sağladığı sürece bizim arkadaşlar kondansatörümüz üzerindeki gerilimi hep sabit tutacak. Yani şu süre zarfında hep sabit tutacak. Yani boşalamayacak yani. Mesela bu çok çok büyük olsa, atıyorum bu 5 mikrosaniye, tamam mı? Bu 50 milisaniye olsa RC değerini, R'yi C'yi öyle bir şey yaptık ki dolma, yani şarj eğrisi 50 saniye oldu mesela. Hiç boşalamayacak yani. Hani. Düşünsene 5 mikrosaniyenin yanında 50 saniye yanında 5 mikrosaniye nedir yani? Hani sürekli buradaki gerilim çok yüksek olacak. Şimdi gelelim arkadaşlar bunun uygulamasını nasıl yapıyoruz? Burada görmüş olduğumuz gibi voltaj kontrollü bir gerilim kaynağımız var. Burada işte 10 volt eksi 10 volt arasında işte 1 milisaniye aralıklarla kare sinyal veriyoruz ve bunu VI'den voltajdan okuyoruz. Buradaki kondansatörümüzün değeri 1 milifarad, gerilim kaynağımız 4 volt, R direncimiz de 2 kilo ohm. Ya ben buradan mesela bir hesap etmek istersem 2 kilo ohm çarpı işte buradaki bizim kapasite değerimiz de 10 üzeri eksi 3. Burada kondansatörümüz arkadaşlar 2 saniyede boşalacakmış. Yani ben burada 6 voltu depoladım ya. O pardon, bir tane RC'miz 2 saniye. Bunun 5 katı kadar 5 TO RC kadar boşalma süresi var. Bu kondansatörün İşte %0.01 işte tam doluluk oranından boşalma ya gelme süresi işte 0,5 TORC diyoruz. Burada onu söylüyoruz. Yani şuradaki boşalma süresi 5 TO 5 RC. Bu ise arkadaşlar işte bir tane zaman sabiti TO. Bunun biz çok çok büyük seçersek komple 6 volt 0.016 volt olacaktır. Tamam mı? 0.06 volt, özür dilerim. Bu seviyeye geldiğinde kondansatör tamamen boşalmış olması gerekiyor. Şimdi biz bu 5 TO RC dediğim gibi çok çok büyük seçersek ve bizim devremizin de örnekleme zamanı çok küçükse o zaman yani kondansatör hiç boşalamayacak. Yani şurada hiç boşalamayacak. Öyle söyleyeyim. Şurada direkt sabit olacak. Sonra tekrardan dolacak. Sonra biraz boşalacak. Sonra şey yapacak. Eğer çok küçük seçersek bu RC ki yani bundan çok 5 mikrosaniyeden atıyorum 1 mikrosaniye seçtik. O zaman arkadaşlar burada kenetleme olmaz. Bozulma olur. Çalıştıralım bakalım. Çalıştırınca daha iyi göreceğiz ya da daha iyi anlayacağız inşallah. Şimdi gördüğümüz gibi bakın bizim kırmızı olan giriş sinyalimiz 10 ile eksi 10 volt arasında veriyor. Mavi olan da bizim çıkış sinyalimiz. İlk başta kondansatör bir doluyor, bir boşalıyor, bir doluyor, bir boşalıyor. Yani ilk başta vermiş olduğumuz yani o direnç değeri, yani burada dedim ya ilk başta şurada neredeydi? Şu dolma süresi 0 dedim ya. Aslında 0 değilmiş. Belli bir periyottan sonra doluyor. O da bakın çok küçük saniyelerde 0.05 saniyeden sonra artık dolmaya başlıyor ve burada gördüğümüz gibi dolup boşalmalar belli bir gerilim seviyesine şey yapıyor. Ben burada ne dedim? Burada 4 volt işte diyot iletimde olduğunda, pardon, diyot iletimde olduğunda çıkışta 4 volt görüyoruz. Diyot iletimde olduğunda çıkışta gördüğünüz gibi bakın burada 4 volt. Diyot kesimde olduğunda ise burada eksi 16 volta gördüğünüz gibi geliyor. Bakın o çok çok işte 2 saniye dedim ya. Yani burada gördüğünüz gibi bak kondansatör yine boşalma eğiliminde boşalıyor ama bu süre 2 saniye olduğu için artık boşalamıyor yani. Üzerinde bir gerilim var yani. O gerilimi artık sabit tuttuğunu kabul ediyoruz arkadaşlar. Umarım bu çalışmamız güzel ve faydalı olmuştur. Diğer örneklerimize de onları da birazdan yaparız. Diğer derslerimizde yaparız yani. Katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar. Sevgi ve saygılarımla.